Söylesene sevgili, nasıl oldu da yıllarca saklayabildin sendeki beni? Delice esen rüzgarlar ya da amansız kopan fırtınalar da mı sezemedi serçe yüreğindeki narını? Yakamoz eşliğinde sana süzülerek gelen dalgalara da mı fısıldayamadın sevdanı? Ya da o dalgalar ki geldikleri gibi gitmeye mahkum oldukları için mi açmadın onlara sırlarını? Öylece ıraktan ırağa, öylece sessiz ve öylece onsuz mu yaşadın onu yıllar yılı? Söylesene nasıl bir bal kaymakla besleyip büyüttün bu sevdayı? Söylesene nasıl gizleyebildin elden sendeki Leyla'yı? Nasıl sığdırabildin serçe yüreğine ki sevgiliye bile fark ettirememişsin sevdanı? Senin sana kastın mı var be kadın? Güle aşık bülbül varken gidip gece uçuşan yarasalara mı kaptırdın yüreğini? Yoksa semada ihtişamlı parıltısıyla kayıp eriyen yıldızlar mı sevk etti seni ümitsizliğe? Yoksa bahar güzergahındaki pusulanı mı kırdılar he can?